Kopuyorduk bugün ama sen yoksun piyasada. Oğlum doğum günü çocuğusun. Neredesin lan sen? Yoksun. Orospu. Siktiğim yavşak. Kardeşim doğum günü kutlu olsun. Kendine dikkat et. Hediyeni yatağın üzerine bıraktım. Tamam mı? Artık oradan alırsın. Sonra da geri dönüşünü bekliyorum. Hadi öpüyorum. Bye.
Hasan kompleks kişilik. Maraş'ın bağrından kopma gelme. Maraş değil mi lan?
Maraş.
Maraş'ın bağrından kopma gelme. Delikanlı insan. Kendisini seviyoruz. Gelecek sezon oynamasını maçlarda diliyoruz kardeşim. Kendisini buradan doğum gününü kutluyorum. En uzun benimki oldu herhalde. Teşekkürler.
Hasancım, bebeğim, bugün dünya tarihi açısından önemli bir gün. Doğum günün kutlu olsun. Bu gece bütün gecelerimizin güzel bir anısı olsun.
Bakara 13.
Doğum günün yine kutlu olsun.
Şüphesiz ki biz onları ibret alasınız diye yarattık. Bakara suresi 13. 300 bin sperm arasından nasıl birincilikle geldim bunu baban da umarım şaşırıyordur. Eben ilk çıkarttığında bu tiple iflah olmaz diye bir söz söylemiş. Ve Allah seni tipinle sınıyor gülüm. Doğum günün kutlu olsun, iyi ki varsın, seviliyorsun.
Açtın mı lan? Oğlum niye söylemiyorsun lan? Hasan abimiz. Abi hediyeni zaten sen zaten yemişsin, ben gördüm onları. Afiyet olsun abi. Doğum günün kutlu olsun abi.
3.
Hasan seninle uğraşamam, oyundayım şu an. Hadi doğum günün kutlu olsun.
Hasancım doğum günün kutlu olsun. Vallahi açık net konuşacağım. İlk bu eve geldiğimde seni hiç sevmemiştim. Bunu geçen sana yine söyledim. Ama sonradan o saç kesildikten sonra, o gözlük çıktıktan sonra, hele o kaytan bıyıklar çıktıktan sonra sana karşı boş değilim. Ama tabii bu da yanlış anlaşılmasın. Bugün de doğum gününmüş. Özel olarak senin için bütün programlarımızı iptal ettik. Bugün buradayız. Gelince seni boynundan öpeceğim kardeşim. Doğum günün kutlu olsun.
Ufak tefek anarşikliklerin, götdelenliklerin olmasına rağmen seni uzun parlamentten daha çok seviyorum hayatım. Vatana, millete, Göksu'na faydalı bir birey olman dileğiyle nice mutlu yıllara.
Doğum günün kutlu olsun Hasan.
Doğum günün kutlu olsun Hasan.
Amına koyayım.
Amına koyayım ne eşek ya.
Yeni baştan al.
Devam et, devam et.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Bekle bekle. Abi yeni baştan al.
Tamam sen söyle ya.
Amına.
Koyayım.
Gel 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 yeni baştan gel abi. Çekme amına koyayım, çekme. Hasan'ın amına koyayım, çekme. Ya çekme kardeşim ya. Hasan'ın amına koyayım, çekme.
Proteiniki tozunu alma gel burada et al.
Dur, ismi ne? Hasan, akbil kullanmadan geçtin oğlum geçen gün, bak bir tane borcun var, onu kullan. Doğum günün kutlu olsun.
Hasan senin amına koyayım.
Doğum günün kutlu olsun Hasan.